Merhaba. Bugün 15 Ağustos 2021.
Parçalar.
Tavan lambirilerimiz döşeniyor.
İçeriye iyice girsin.
Yan taraflar dönerken uğraşıldı biraz. Aslında biz burada bırakacaktık ama
Kalın mı geldi?
arka tarafı, yatak odasının tarafını, yatağın tarafını aşağıya doğru uzatmayı düşünüyoruz.
Bir tane de öbürünün arkasına şunu taksana. Onu oraya tak. Gel şuna.
Görmüyorum buradan bir şey.
Abi nasıl gidiyor?
İyi Allah'a şükür.
Zorladı değil mi?
Sıkıntı yok.
Şu aralara da indirmeyeceğiz diye çıta takmamıştık.
Allah aşkına.
Şimdi bu çıtaları da taktık buralara.
Hasar vereyim mi? Çakacağım.
Elin ayağı da yok, kırılır mı abi? Uğraşıyorum.
Çok mu kalın mı geliyor nedir?
Kalın gibi da.
İkisinin ortasına koysan olacak şunu şuraya.
Koyamıyorum oraya.
O zaman şunları yap. Kalın geldiyse incelteyim biraz.
Bırak sen abi, elini kaldırmayı.
Fazla da asılma, kopartırım. Tam dönemecine koyma. Ver yan kay. Tamam.
Tamam.
Sıkıntı yok.
Ver onu abi.
Ver ver.
Alttakini sen şey yap, alttakini takalım önce. Bir tane akıllı vida verir misin orada? Şu tarafta. Poşetin içinde olması lazım. Önce abi küçükler.
Ah.
Şunlardan diyor herhalde abi.
Çok küçük ya.
Şu
Çok küçük mü?
Evet.
poşetin içindekinden. Soner o köşede arkasında tahta olmayacak mı?
Yok.
Onun arkasına iyice silikon sıksaydın.
Sıkacağım ben sonra.
Tam ortadan sıksın biraz.
Tam ortadan çok büyük bir alana gelecek abi.
Delik falan yok değil mi orada, baktın?
Bilmiyorum. Gözükmüyor.
Deliğe dikkat et.
Tamam. Şimdi onları sık.
Ver şu siyah silikonu.
Bunları sık da ondan sonra sıkarsın.
Esnekken sıkayım abi. Onları sıkarken şey yapayım. Elime yine kırmızılar var.
Siyah silikon ne bereketliymiş arkadaş ya. Kaç gündür bitmiyor.
Bunlar tutmaz artık gibi geliyor bana.
Tutar tutar, sen sık.
Bunun tutacağı bir yer kalmadı abi.
Sen sık onu. İyi.
Zaten şu tutuyor abi. Bu sağlam oldu.
Tamam. Biraz
Ne oldu lan?
Vida delikleri ahşap macunuyla kapatılacak.
Şunu alsanız atarım.
Lambirileri kendi renginde bırakmak istiyorum. O yüzden de natürel vernik aldık.
Öyleymiş ya.
Bu renk bence çok güzel.
Sonra şimdi şu yanları da ölç. Çıtalarını keselim.
Şuraları bir alayım mı?
Nerede?
Boş bıraktık ya bir kapatmadık.
Ha, buraları sıktıracak.
Soner, oranın aşağısından nem bariyerini biraz çekiştirsene. Aşağı doğru.
Olmazsa öbürünü yukarıya doğru ittiririz ya. Zaten orayı keseceksin Soner. Kabloların olduğu yere geliyor.
Ne fark etmiyor.
Şurada da banyo camı var zaten. Havalandırması.
Penseyle çekmek lazım. Şuralara bir de atıyorum.
At at at. Çıtaları koyduğumuz yerlere çıtaların üstüne at kısmı bir.
Uzun atmak lazım yani.
Uzun at orada uzun şey kutusu bu tarafta. Şimdi 5 santimlik perde var da dikkat et, 5 santimlik yapma.
Çıktık dışarı. Evet.
Sağlam mı?
Vallahi elimizden geldiği kadar sağlam yaptık. Evet. Sonradan müdahale ettiğimiz için burası biraz sıkıntılı oldu ama yapacak bir şey yok. Bunlar kuruyunca biraz daha sağlam olacak.
Yok zaten o şimdi sıktı ya, öne doğru kastı. Mengene gibi sıkıştırdı onu Soner.
Şimdi ne yapacağız dedin abi?
Şimdi şuraya da.
E biz bunu buradan niye attık ya?
Neyi?
Şunu.
Nereden açacaktık ya?
Şuradan bir yerden atacaktık. Duralım dedik ya.
Oradan da bir tane atın o zaman.
Şunun üzerinde.
Onun üzerine bir tane daha koyarsın.
Çok kısa zaten oldu ya.
Oraya gerek yok zaten.
Orası düzleyeceğiz ya.
Şu mesafe var Soner ya.
Burayı düzleyeceğiz ya abi. Düz panel gelecek. Bu oval oldu.
Tamam işte düz panel gelecek.
Orası oval oldu ama.
Oval olsun.
Bunu buradan çıkartalım bence.
Bence çıkarmayalım. Zaten tamam.
Abi banyo gelecek ya buraya. Düz çıkartacağız buradan. Düzleyeceğiz burayı.
Düz ne kadar çıkarsan çıkar o şeyin hizasına çıkacak.
Bu oval.
Bu sefer dönmeyecek ya. Şeyin üstüne binecek yaptığımız şey. Ölç bakayım orası 170 geliyor mu şimdi? Tam onun sivri yerine, erkek yerine binecek o.
170'ten az oldu ha burası.
Bence var. Aşağı indir. Aşağı indir tam sıfırına. Ha.
166. 167, 166. Yani arkasına getirdik. Dümdüz nerede?
Tamam, onun altını boşluğuna sokarız Soner.
Boşluğuna sokmak değil abi olay. Şurası meyil oldu ya, biz böyle geleceğiz bu sefer. Ötekinde şöyle geleceğiz düz.
Ama düz de geldim alta girecek boşluk kalacak.
Kalsın abi, silikon sıkarız, kapatırdık burayı. Şunu önce buradan sökelim hazır fırsat varken.
Sök.
Sonra sökemeyiz. Yanlış taktık onu. Hatta orayı da yanlış taktık. Gerçi orası da yamuk gidecek.
Her tarafı yamuk gidecek Soner. Onu oradan söksen de yamuk gidecek.
Gerçi orası kapak olacak.
Dolabın arkasında kalacak. İç dolap olacak orası.
İç dolap olacak. Burası sadece sorun. Banyo olacak burası.
Banyo olacaksa o zaman şu arayı keselim. Çıkaralım şöyle. 2-3 santim.
Peki zaten o kayın kontraplakta o eğimi almaz mı?
Ona uyar da eğimi alır da Soner diyor düz olsun.
Sen şuradaki eğimi kabul etmiyorsun. Burayı nasıl kabul edeceğim? Böyle bombeli gelecek. Buradan gelecek böyle. Burası düz gelsin bari. Gerçi düz de nasıl gelecek bilmiyorum değil mi?
Düzde nasıl gelecek?
Düz gelmez, kablolar var.
Kablolar var. Kabloların hepsini bu tarafa çekeceğiz.
Çeksen oraya bu sefer orada da olmayacak.
Düz gelecek. De gelir gelir. Şunu çıkartalım sadece yeter.
Çıkar hadi. Onu çıkarıp takmanın bir zararı yok, bir yararı da yok. Orada olsa da olmasa da öbürler tutar.
Hatta burayı hiç takmayalım abi. Ama buraya takmak zorundayız değil mi?
Onu oradan sök bu tarafa kaydır.
Bitiyor. Ah, da gidiyor.
Bu tarafa kaydır abi. Tam bu tahtanın hizasına getirmen lazım Samir. Oraya gelir artık. Arkası boşaldı. Zaten camın hizasından bitecek orası. Çıtanın hizasına getirsene. Gel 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 gel. Ha.
Önce bir yandan sok.
Orada öyle yapmaya çalışıyorlar.
Tamam.
Tamam.
Her tarafı silikon. Nerede sayfa? Islak mendil abi.
Islak mendili getirdin mi ki?
Bilmiyorum ki.
Ee.
Abicim.
Abicim kocacığının çırağı.
<laughs> O mu senin çırağın, sen mi onun çırağısın acaba? Evet.